Merhaba dostlar. Bugün Discord'a V P N'siz bir şekilde nasıl gireceğimizi göstereceğim. Aynı şekilde FiveM için de geçerli. FiveM'e girip, e, reconnect hatası yiyenler, üstüne siyah ekran yiyenler için de geçerli bir çözüm. E, şu an göstereyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere Discord'a giremiyoruz. Bu şekilde. Açıklamaya ve Discord hesabıma bıraktığım sunucudan gelip buradan bu dosyayı alıyoruz arkadaşlar. Bunu WinRAR olarak indiriyoruz bu arada. Eğer RAR dosyanızın olması lazım. Bu şekilde bu şekilde açtık arkadaşlar. Discord'a geliyoruz sonra. Bakın gördüğünüz üzere Discord açılıyor. Aynı şekilde tekrar göstereceğim. Gördüğünüz üzere Discord açıldı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Buradan görev yöneticisinden kapatalım. Bakın tekrar açılıyor gördüğünüz üzere. Görüyorsunuz tekrar açıldı. Şimdi arkadaşlar buradan D N S Reader'ı kapatacağım. Görüyorsunuz. Şu an D N S Reader'ı kapattım. Discord'a bu şekilde giriyorum. Bakın izleyin. Discord'u açtı. Buradan görev yöneticisine geliyorum. Discord'u full olarak kapıyorum. Tekrar girdiğimde giriş yapmıyor gördüğünüz üzere. Ve hiçbir şekilde V P N programı da yok görüyorsunuz. Aynı şekilde burada da yok. Arka planda çalışan bir V P N programı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar dediğim gibi, e, diz-, açıklamaya bıraktığım Discord sunucusundan atacağım herkese. Belki parayla da satabilirim bilmiyorum ama atarım yüksek ihtimal herkese. Görüşmek üzere dostlar.